Günaydın Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Yine bu sabah çok değişik kara kara bulutlar gördüm. Saat 7. Erken saat. Böyle değişik bulutlar <laughs> gördüğüm zaman duramıyorum, hemen çıkıp çekeyim istiyorum. Bakalım iskelede nasıl şekiller var bulutlarda, göreceğiz. Şöyle. Havada yağacakmış gibi ama birden kapattı. Temmuz ayındayız. Bir gün çok sıcak, bir gün çok serin. Denizde hiç kıpırtı yok. Şu anda gökyüzünde değişik değişik renkler var. Denizde hiç dalga yok. Şimdi yavaş yavaş başlıyor. Neyse iskeleye gidelim de oradan daha güzel görüntü alırız. Sabah erken saat olduğu için plaj boş, kimsecikler yok. Deniz de şu anda var ya, dümdüz yani. Çok hafif bir dalga var, kıyıya vuruyor. Rüzgar da var.
Az önce bir yorum okudum. Bir takipçimiz yorum yapmış. Neden eski fotoğraflar diye. Ya ben yeni fotoğraf her gün çeksem ki ona zamanım yok. Bazen günde 100-150 tane 200 tane fotoğraf çekiyorum. Tek tek o fotoğrafları paylaşsam zaten siz Facebook'ta şarköy fotoğrafından başka bir şey göremezsiniz. Bu da sinir bozucu bir şey olur. Sıkıcı olmasın diye biz sadece her gün 4 tane şarköy fotoğrafı, bir tane de YouTube kanalımızdan video paylaşıyoruz. Sıkıcı olmasın diye. Öyle her gün fotoğraf çekip de paylaşabilme imkanımız yok yani. O değişik değişik balıklar var. Dönüşte artık bakacağız onlara. Şöyle. Adam spor yapıyor. Sol tarafa dönüşte bakacağız. Sürpriz olsun. Yine her zamanki balıkçılar burada. Balık tutanlar da var yani. Bu sabahki manzaramız da bu. Gayet güzel manzara var. Bulutlar yoğun.
Yani bu manzara sadece bulutlar değişiyor yani. Yer hep aynı, iskele aynı. Açılar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bir değişen gökyüzünde bulutlar. Mevsimde ağaçların yaprakları dökülür o. Onun dışında çok fazla bir değişiklik olmuyor. Evet. Deniz gayet temiz. Yani müsilajın meysi yok. Deniz kendini çok güzel temizlemiş yani. Bakın. Yağmur yağacakmış gibi ortam. Evet. Güzel ya. Sabahleyin erken kalkıp buraya geldiğinde mutlaka güzel bir şeyler yakalarsın. Ama erken kalkmak lazım. Şuraya bak. Ne kadar güzel bir duru, bir sadelik, bir güzellik var. İnsanın buradan ayrılası gelmiyor. Harika.
Bu sabah da Şarköy'de ortam bu. Durum bu arkadaşlar. Çok fazla bir değişiklik yok. Yalnız gözlemlediğim şu, deniz gayet temiz. Yani yüzülebilir. Bana göre bilmiyorum sudan analiz yaptılar mı? Temizlik oranı nedir? Ama su temiz yani. Seni kaybetmekten neden korkmayayım? Neden sen dururken dertleri sarayım? Seni kaybetmekten neden korkmayayım? Neden sen dururken dertleri sarayım? İste şu dünyayı zamanı durdurayım. Nerede kal dersen orada kalayım. Ömrümde mutluluk, yüzümdeki tebessüm. Olayım, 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 olayım. Ömrümde mutluluk olayım. İste şu dünya zaman durdurayım. Bu saatlerde biraz serin ortalık. Sabah sabah denize girmiş dayım.
Küçük küçük bile yüzüyor ya. Küçük küçük bile yüzüyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum.